Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Yeni bir videomla daha beraberiz arkadaşlar. Bu videoda, önceki videoda dediğim gibi Hunger Games'e kayıt olmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Hunger Games'e kayıt olmak için adımızı değiştirmeliyiz arkadaşlar. Örneğin adımı Ege yapayım yani. Başka aklıma bir şey gelmedi. Sonra Hunger Games serverına girmeliyiz. Ben beta.lbsg.net serverını tercih ediyorum. Arkadaşlar, ilk başta böyle diyecek: Welcome to Life About Survival Games. Yani Survival Games'e hoş geldin. Burada diyor ki sen kayıt olmuşsun, şifreni yazar mısın diyor. Biz kayıt olmadık fakat yani bir isme benzer bir isim yazmışım ben arkadaşlar. Bu yüzden kabul etmedi. Buradan çıkıp adımızı gene değiştirmeliyiz arkadaşlar. O sonda usernames yazarsa bu sefer de ugu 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 yapalım. Ugu ugu ugu. Buradan çıkalım. Arka müzik koyamadığım için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, Welcome to Life About Survival Games. Sen buraya kayıt olmamışsın. Kayıt olmak için /register yazıp şifreni yazmalısın diyor arkadaşlar. Bir önceki girdiğimizde burada usernames yazıyordu. Şimdi /register yazıyor arkadaşlar. O usernames'e yani kayıt olmuşsun gibi gösteriyordu. Ama şimdi register yazdığı için yeniden kayıt olabiliriz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey /register. Buraya bir şifre koyacağız. Benimki ASD olsun arkadaşlar. Burada ASD'niz kabul ediliyor. Şimdi de diyor ki e-mail adresini istiyoruz diyor. Ben e-mail adresini atıyorum arkadaşlar. hotmail.com. Evet, oldu galiba. Sen kayıt oldun. Şimdi şifreni bir daha yaz diyor. Şifremizi bir daha yazdığımızda you are now logged diyor. Yani şimdi kayıt olduğun serverlara girebilirsin diyor arkadaşlar. Böylelikle serverlara girebiliriz. Boş alan yok bu arada. Boş alan olunca girebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomda size Hunger Games'e kayıt olmayı gösterdim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Dur, pardon. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da esirgemeyiniz arkadaşlar. Görüşürüz.